Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bugün sizlerle resim çalınç yapacağız.
Yani ilk öncesinde Meriç vardı. Sonra Ayşe evet çektik. Bu da YouTube'da
Ben kazanmıştım.
bu da YouTube'da üç veya dördüncü veya beşinci videomuz olabilir. O yüzden size üçüncü video adına
on dördüncü on dördüncü videomuz.
heh, on dördüncü videomuz olduğu için böyle bir like butonu böyle buna basın. Evet.
Şimdi başlayalım.
Ondan sonra da böyle bir yirmi bin beğeni yapın. Size param yeterse bir sürü iPhone sekiz getiririm.
Tamam hadi. Ne iPhone sekize iPhone on çıktı. Hadi. üç. İlk bitiren kazanır. Ne çizeceğimizi belirleyelim.
Hayır, ilk bitiren değil, kim daha özel yapan. Takipçiler de sonradan.
Hayır hayır. İlk bitirenle anlaştık ya. Onu yapmıştık, şimdi bunu yapacağız.
Hayır. Yok, ta yok. Önce bitirmek önemli olmasın, sadece şey olsun.
Onu yapmış.
Takipçiler de iki daha özel, iki daha özel değil.
Ya onu yaptık yaptık. Şimdi bunu yapacağız hadi.
Peki. Ben böyle
Ne çizeceğimizi biliyor musun? Böyle bir ilkbahar çizeceğiz, tamam mı? Böyle çiçekler falan hadi.
yok. Tamam.
Hadi üç, iki, bir.
Başla.
Can be. Bu sarı güzeldir umarım. Allah, sarı şunu alacağım. Yani arkadaşlar şimdi hiç konuşmuyoruz hızlı olması için.
Arkadaşlar, ilk önce bitiren kazanır videosu yapmıştık. Şimdi en ilk önce bitiren kazanır videosu yapacağız da. Şimdi ben bilmem hangisini, rastgele yani. Rastgele aldım, koydum. Turuncu. Acil. Heh.
Sen niye çiçek falan çizmiyorsun? İlkbahar dedik, çiçek dedik.
Oğlum ben de çiçek çizeceğim de bir izin verirsen tabii. Oğlum dur, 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 dur. Niye ben bitirmek üzereyim. Biraz Biraz çizeceğim.
Aynı arkadaşlar, size bu arada soracağız. En güzel yapanı seçeceksiniz.
Aynen, yorumlara yazın. Ecrin beni tutanlar bir, Nil'i tutanlar iki yazsın.
Ve
Kim, kime daha çok yorum gelirse o o o kişiye iPhone on iki alacak.
ya da adımızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de biz ailelerimize de soracağız.
Aynen. Yani ben ben diyorsanız Ediz, ne diyorsanız iki diye yorum yazın. on yirmi bin beğeni gelmezse artık video yok. Hazır. Abi bak. Kiminki daha güzel yorumu gelmezse artık video çekmeyeceğiz. on dördüncü videomuzdan artık videoları keseceğiz. Çok oyalandım.
Niye bulut çizmiyorsun?
Çizeceğim rulla.
Ya sen çizene kadar. Ya arkadaşlar bir gül yapayım dedim, yapamadım ya.
Ben yaparım.
Evet arkadaşlar, şimdi.
Ben son dokunuşları yapıyorum.
Sen hiç şey yapmamışsın güneş falan. İlkbaharda hiç güneş olmuyor mu? Yapacağım yapacağım diyorsun.
Yo. İşte güneşi de yapacağım kardeş.
Ha işte yapacağım yapacağım diyorsun.
Sen daha bitiremezsin ki.
Yok hey.
Ben kuşları yapıyorum.
Kuş mu?
Evet. Kuşlar olmaz mı?
Sen hiç güneş çizmemişsin ha.
Ama çizdim işte.
Çimi de yapmamışsın.
Neyi? Her şeyimi, her şeyin eksik diyorsun. Ben konuşturuyorsun.
Ne alakası var?
Hep ve ben
Adımızı da yazacağız ona göre.
biliyorsun.
Bu yeşil siyahla yazacağız adımızı ya. Ee, bu arada imzanı atarak yazacaksın adını.
Arkadaşlar bu arada
Bitti.
ya tamam benimki de bitmişti zaten zaten.
Bitirdim. Şimdi arkadaşlar size resimleri göstereceğiz.
Söylemeyi unutmuşum. Benimki de bitti. Sadece adımı yazmak kaldı. Adı yazacağımızda biri bitti dersek ad yazmak da resim dışı, o yüzden berabere kaldık.
Ama arkadaşlar ne alakası var arkadaşlar? Bakın bir dakika, Ediz'in resmini bir gösterebilir miyim? Hadi imzaya geçtim arkadaşlar. Bakın bir dakika.
Ben adımı yazdım.
İmzaya geçtim. Bakın arkadaşlar, görmüyor musunuz? Bulutu boyuyordu, ben bitti dediğimde dedi arkadaşlar.
Bu, bu bulutu renkli yapmak isterim ben.
Bakın.
Diğer bulutlar sade.
Arkadaşlar yoksa o kazanmadı. Ben diyorum ben kazandım. Bu resmi daha güzel. Biz size soruyoruz. Yorumlara adlarınızı.
Nil'in resmini göstereyim ben.
İlk bir seninkini gösteriyorum. Bu mu daha güzel yoksa bu mı da? Bu da mı daha güzel? Bunu diyenler yorumlara benim adımı, bunu diyenler yoruma Ediz'in adını. Bu arada benim adım diyeyim de Nil. Bunu diyenler Ediz, bunu diyenler ise Nil yazsın arkadaşlar yoruma.
Arkadaşlar bu arada böyle bulutlar yapmasaydı onlar filmlerde olur. Gökkuşakları aslında yuvarlaktır. Bu bulutları yapmakla Nil hata yapmış.
Hayır arkadaşlar.
Onlar sadece filmlerde olur.
Filmlerde olur yuvarlak diyoruz ama bu bir hayal ürünü, resim çiziyoruz. İstersem konuşan, ben istersem konuşan çizerim.
Ben gerçek çizdim.
Yalnız filmlerde de gökkuşağında iki tür mavi olmuyor.
Ben hem açık mavi hem koyu mavi yaptım.
Aa, ne oldu? Böyle miydi arkadaşlar? Sadece filmlerde oluyordu hani. Arkadaşlar
Arkadaşlar videoyu şimdilik bitiriyoruz. Bay bay.
hoşçakalın. Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada videoyu bir kestireceğiz. Ondan sonra da kim kazandı bir hediye borçluyum. E, kim kazandı?
iPhone on üç al. iPhone on üç al.
Oğlum iPhone'unu çalamam da evde bir tane e, yani ne kazandığı için ne kazan sayılır? Ona bir ödül vereceğim.
Ne?
Arkadaşlar bu arada annemize soracağız. Sorduğumuzda biraz şuradan bir kestireceğiz biz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir kestiriyorum. Hadi bay bay. Ondan sonra videoyu başlattığımızda bay bay diyoruz. Eve dalıyoruz, kapatıyoruz.
Hoşçakalın.